Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Çoktandır görüşemiyoruz. Ben de isterim görüşmeyi ama bir türlü olmuyor işte. Özlenen yere geldik. Altın göreceğiz inşallah. Burada birkaç video çekmeyi düşünüyorum. Eğer ki yağmur olmazsa, çalışma fırsatı olursa. Şu an e, nasılsınız, iyi misiniz diye uzatmaya gerek yok. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Çalıştığım yeri göstereceğim şimdi. Bugün menüde mantar var arkadaşlar. İstiridye mantarı. Bakın bura benim daha önce çalıştığım yer. Buraya biri gelmiş. Muhtemelen bizim adamlardan. Muhtemelen diyorum. Çünkü suyun yatağı da değişmiş. Bakın kayalar hep suyun içinde. İleride de suyun içinde. Kayaların altına bakmışlar. Şurayı ta oraya kadar götürmüşler. Bu ileriye kadar götürüpler. Tabi yığılma yapmış. Bir şey anlamayınca şu karşıya girmişler. Bir şey anlamamışlar. Zaten burada artık bittim bitiyorum diyecek hale gelmişti. Yani ben de umudumu kesiyordum. Artık burada iyice toz haline dönmeye başlamıştı. Eline sağlık dedik o zaman tabii. Şimdi ben burayı temizleyip çalışamam. Vaktim yok arkadaşlar. Yani bir arkadaşımız bana demişti. İşte Zaman Baba işin bitince sabah koyduğun yerin sağ tarafına da mutlaka bak diye. Ben de onu dinledim. Zaten bakacaktım. Buraya bakayım dedim. Şurayı da temizledim. Bayağı çalıştım arkadaşlar. Bakın burada. Altın da var içinde, göstereceğim şimdi. Şu parçaların hepsi oradan çıktı. Bakın bu taşlar. Bu kadar taş kaya burada yoktu. Bakın arkadaşlar. Çalışılmış burada. Yani benim şu sabah koyduğum yer bozulmuş bir defa. Burada iri kayalar vardı. Bozulmuş. Burada da bir odun. Ben bu odunla orada iş yapmıştım. Oraya atmıştım odunu. Odun buraya gelmiş. Buraya sel gelmedi. Onu biliyorum. Şunlar yığma taşlar arkadaşlar. Bakın. Böyle örgü gibi aynı. Örme taş gibi arkadaşlar. Örülmüş taş gibi. Ben burayı düşündüm. Buraya gireceğim dedim. Şu an berraklaştı. Su var maalesef. Bakın bu da kuarzit ve kuars karışımı. Dediğim gibi attım. Birazdan pan yapacağım. Beraber göreceğiz.
Bu da kuvars. Mor renk almış artık. Muhtemelen bu kayalardan alıyor bunu. Biraz daha malzeme atacağım. Onun için e, panlamayı ondan sonra yapacağım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Rahatsızdım. E biliyorsunuz artık yani can sıkıntısı, ekonomik zorluklar, deprem şu bu derken allak bullak olduk anasını satayım. Konuşacak çok şey var. Onu herhalde bundan sonraki videoda mantar yerken, çay içerken, mola verdiğimde konuşacağız arkadaşlar. Önemli bilgi vereceğim. Bu sosyal medya ile alakalı çok önemli bilgi vereceğim. İşinize yarayacaktır mutlaka. Sigaram bitmek üzere. İdare edin dostlar. Çoktandır zaten görüşmüyorduk. <coughs> İsterseniz durdururum videoyu. Ama durdurmak da istemiyorum. Açtım bir kere. Tam yani tek bir parça olsun. Böyle ekleme istemiyorum arkadaşlar. Yine çok konuşuyor diyecekler ama ne yapayım? Videoyu böyle açtım. Bu çalışmaya denk geldi video. Yani gönül ister ki yolda yürürken, ormanın içinde yürürken videoyu çekeyim. Nasıl yol aldığımı, nasıl gittiğimi, ne zorluklar yaşadığımı, sırtımdaki yükün ağırlığını arkadaşlar. Yani bunları göstereyim diyorum ama işte çok uzun video oluyor. O da sıkıcı olur diye yapmıyorum. Ama bakarız dönüş yolumda belki bir iki parça çekebilirim ama izlenmiyor. Çünkü insanlar altın görmek istiyor. Sıradan şeyler izlemiyorlar artık. Ya da onlara sıradan geliyor. Benim için sıradan değil. Doğa her zaman güzeldir. Bu da benim şeyim. Kolye bıçağım arkadaşlar. Bakın. Bundan iki tane kazandım bir yarışmada. Yani hediyelerin içinde bunlardan da vardı iki tane. Birini oğluma verdim. Birini ben aldım. Tabii oğlum kullanmıyor onu. Sadece zevk için. Başka bir şey değil. Osmaniye Sörkasting Balık Spor Kulübü. Avşaroğlu Bıçakçılık. Tabii bu kulübün düzenlediği yarışmada ben derece yapmıştım. Oradan hediye aldım arkadaşlar. Neyse bunu yerine koyak. Ama çok güzel, çok keskin. Boynu, boynunuza takıyorsunuz bunu. Görünmüyor hiç. Gizli nokta yani. Neyse ben şuradan biraz parça alayım da çalışmaya devam edeyim. Siz de fazla bekletmeyin. Kamerayı koyalım bir yere.
Bakalım burada iyi oluyor mu? E işte burada iyi gibi duruyor. Bir iki kürek atacağım zaten. O da sizin için yani. Normalde attım ben. Panlamaya geçecektim ama bir iki kürek daha atayım derler ya. İçine attı derler. Bizim insanoğlunu bu aralar tanıyamaz oldum ben. Ulan bulsak suçluyuk, bulmasak suçluyuk. Ben de anlamadım ki. Yayınlasan suçlusun, yayınlamasan suçlusun. Herkes profesyonel olmuş. Ya gidin işinize gücünüze bakın kardeşim ya. Onu bunu çekiştirmeyin ya. Görüyorum videolarda. Hiç hoş şeyler değil. Onu bunu çekiştiriyorlar. Başka bir şey yok. Arkadaşlar bunların içinde demir tozu var. Normalde bu toprağın yirmi santim altıdır. Burayı kazmayla biraz eşelemem lazım. Böyle olmaz. Taş çıkıyor. Çok taş çıkıyor arkadaşlar. Tabii taş çıkması iyi. Taş çıkmazsa problem. Ha. Tek tük görüyorum içinde. Tabii şu an yirmi santim aşağı indiğimiz için çok fazla bir şey beklemiyorum. Şurada da yer yapmak lazım ki anlama yapacağımız yer çıksın.
Kamera burada çok yakın. Şu mantarları oradan çıkarak arkadaşlar veya şu panla propanla yapacağım. Ha, şimdi bize ne lazım? Ama o pan da lazım su dökmek için. Eyvah, dışarı akıtıyorduk az daha.
Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır arkadaşlar. Benim sabah çalışmamı beğenmeyen olabilir. Normaldir yani. İlla ki bir yerde bel verecek yani. İlla ki. Heh.
Açım arkadaşlar. Saat şu an on falan, on buçuk. Hem yol uzun hem de geç kaldım. Yorgunluk arkadaşlar. Açlık, kahvaltı bile yapmadım daha. Şimdi şu ilk yaptığımız işe bakalım. Yaklaşık yani şöyle elenmemiş vaziyette iki kova falan elenmemiş vaziyette. Elenmiş vaziyette dersek çeyrek kova malzeme akmış oluyor. Elenerek tabii. Suyun akışını biraz hızlandırdım ki, çünkü bildiğim yer burası. Öyle başka yerler gibi değil tabii. Suyun debisini biraz çoğaltıyorum. Ben ondan yanayım. Her daim. Pirit de var zaten yine. Her zamanki gibi olmazsa olmaz. Piritin olduğu yerde altın olur arkadaşlar. Çünkü pirite yalancı altın derler ya. Zaten zamanımızda biliyorsunuz yani yalan da doğru da hep bir arada oluyor. Birbirinden ayrılmaz bunlar. Yalancı altın da gerçek altının yanında durur. Gerçek altın da yalancı altının yanında mutlaka ki olur. Geçenlerde belgeselde izlemiştim. Adamlar piriti bulduktan sonra çok sevinmişlerdi. Tamam dediler. Bulduk dediler. Arkadaşlar eleyeceğim. Hiç uğraşmayacağım şöyle. Güneş mi var? Göremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar güpür güpür ses duyuyorum. Bir de ürküyorum yani, çoktandır gelmiyordum ya. Ürkeklik var bende. Allah'ım başımızı belalara sokma. Belaları, şerleri bizden uzak et. Zaten şu üç günlük dünyada tutunabildiğimiz yere kadar tutunarak yaşıyoruz. Şükrederek. Bir de belalarla, şerlerle uğraşmak bizi bitirir ya Rabbim. Sen bize yoldaş ol.
Tam tam taşlar ha. Altınlar göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Şunu nasıl yap? Ya işte ah ah ah. Elimde kamera var. Küçük gümüş parçalarına bakın. Bu da bir garnet kırığına benziyor. Altını da bulacağız da şu. Bu mavi taşları ben merak ediyorum arkadaş. Bu ne? Koyu mavi, lacivert gibi böyle. Gümüş diye şüpheleniyorum bunlardan, bakın. Hele bir dursun burada bu. Babu. Heh. Uzun etmeyelim arkadaşlar. Hiç uzun etmeye gerek yok. Yani salla maaşı, al maaşı hesabı. Ben size altını göstereyim de. Gerisi hikaye. Görebiliyor musun arkadaşlar? Şöyle elime bakarsanız çok değil yani. Yaklaşık yirmi parçaya yakın var. Ama güzel parça. Bakın öyle şey değil yani, küçük falan, biz küçüğe de muhtacız, tamam. Ama bunlar şimdilik bayağı iyi. Şurada birkaç tane tabii yukarıda küçükler var. Küçükleri var arkadaşlar. Ama şu büyükler güzel bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane büyük parça var arkadaşlar. Ama çok ince. İnce yani, sıkıntı orada. Yaprak çok ince olduğu için böyle görünüyor. Şurada da bir tane küçücük var. Şurada da bir küçük var. Burada da var. Gözümüz hep küçük altına alıştı ya. Bu aralar altın bulamıyor. Ne yapalım? Arkadaşlar ben devam edeceğim. Bir yandan çalışacağım, bir yandan ateşimi harlayacağım. Mantarımı pişireceğim, çayımı koyacağım. Açım arkadaşlar, açım. Kendinize çok iyi bakın. Çok çok selamlar herkese. Çok çok selamlar arkadaşlar.